Açacağız önce. Eyvah. Bu kadar değil mi?
Hayır, biraz daha çıkacak.
Ben üzerine yapacağım kadar bölündürmezsin. Yine basayım, burnumu çekiyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dostlar, bugün yağmur yağıyor. Bartın, yağmurlu bir Bartın havasından hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Kar gelsin diye bekliyoruz ama bir türlü yağmadı. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Bugün evdeyiz. Ben hemen hayvanlara baktım. Yağmur yağdığı için hemen eve koştum. Eşime biraz yardımcı olacağım. O da ütü masasının şeyini yıkamış da üstüne yıkayınca bu biraz dağılmış ya. İyisi diye aldık ama böyle evde yardımcı olacağım ona biraz. O da beni çekiyor böyle.
Komik oldu.
Evet. Şimdi bunu sen böyle yapacağım. Ütü mü yapacaksın sen şimdi?
Hı hı.
Başka ne yapacağım bakalım.
Başka ne yapalım? Sen gelmeden zaten mutfağı topladım.
Sen topladı. Şu halılar nereye gidecekler?
Onlar terasa.
Bunlar terasa gidecekler. Şu koltukların yerini değiştir diye ama bunlar kalsınlar öyle.
Onlar fazla şu aşağıya.
Güzel bence ya. <laughs> Doğru değil mi?
Onlar öyle iyi bozmayın.
Evet. Bu bayağı bunun lastikleri iyiydi.
Yaza değiştiririz yaza.
Lastikleri gitmiş mi ya? Bu lastikleri biraz yine tuhaf.
Olmadı ki o.
Hı? Neresi olmadı?
Sıkıştırma şey yok mu onun lastiğinin?
Şu adı mı?
Hı hı.
Yok ya.
Çıkıyor ya ütü yaparken o.
İşte ütü yaparken çıkar bu. Bunun çünkü lastikleri bu şey, sen söyle. Lastikleri cansız biraz bunu. Bunu var ya ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Bak aklıma ne geldi biliyor musun? Mesela şöyle şuradan iğne atıp bağlamak bunlara. Olmaz mı öyle?
Aynen.
Öyle yapabiliriz mesela.
Ya da terziye yanlara şey diktirelim mi? Lastik.
Lastik mi?
Ha.
Öyle de olabilir aslında. Sağlam bir lastik.
Sence hangisi?
Bence öyle de yapabiliriz. Şöyle şuradan da şöyle bak. Şöyle şöyle atabiliriz.
Bağlayıverlim mi?
Bağla yazsak yani.
Yapalım mı?
Şimdi mi? Şimdi oğlum bilmiyorum ki. Bunu ne yapacağız? İki tane ganca. Ben ganca lan bunlara. Karşıdan ne kadar olur lastikler. Bunu şöyle içeri mi koyacağız şimdi?
Hı hı.
Ben bunu şöyle içeri koyayım. Sen bir diye kesme hiç. Ayağımı terlik giyiyor benim de. Terlik var mı? Ayaklarım düşündü de. Her benim terliklerim buradaymış. Bunu alt kata mı indireceğiz bunu?
Evet.
Bunu alt kata indireceğiz.
Onları terasa.
Bunları da
Terasa koyma da şeyde alırız.
nerede?
Zaten burada oturmuyoruz nasıl olsa. Yazda oturacağız.
Yazlık mı burası?
Evet.
<laughs> Evet ya.
Hadi gel bakalım bir de terasa bakalım şöyle. Güzel çıkıyor mu bu telefonla çekeyim seni.
Evet. Mutfağı topladım baksana.
Kahve ısmarlayalım mı sen?
Burada kahve makinem yok.
Kahve makinesi açar mı? Alt katı mı?
Evet.
Bunları nereye koyalım? Şey, koltuğun üzerine koyalım mı buraya?
Hayır, koltuğun üzerine niye koyuyorsun? Şurayı kenara koyma bak şuraya.
Nereye be? Buraya mı?
Hı hı.
He, burası da kokmuş daha. Cam açan burada biraz.
Açık ya.
Nerede açayım?
Kapatmışım.
Biraz havasız kalmış burası.
Buraya kokuyu getiren mi bir tanesini?
He. Dur ben getireyim. Nerede kokular? Gel.
Dur. Zaten tuvalette banyoda var. Bir de diğer odalara koydum ben.
He. Şuradaki oraya mı oraya?
Yatak odasında yok.
Bunları oraya mı oraya mı?
Hayır, onu değil de bir tane daha vardı ferah olan.
Hangisini?
Bak şu.
Neresi?
Bak.
He. Bunu oraya mı koyalım?
Hı hı.
Arkadaşlar şöyle bir koku aldık. Her yerde falan bunları. Ne kadar? 15 liraya mı aldık bunu biz?
Evet.
Aynen. Bunu nereye takacağız? Takacak yer çok gerçi de.
Hı. Ben şimdi şeye takacağım. Bak.
Buraya ne koyacağım ha? Nasıl oldu?
Şuraya da takabilirsin.
Oradan alçak yapalım. Buradan belki şey kokuya yer yani, anladın mı? Buradan kokuya yayabilir.
Evet, evet, haklısın.
Hani bakalım nasıl olmuş? Kamerayı versen bana.
Şu çiçeğimi yere mi etsem ya?
Evet. Hangi ne?
Şunu.
Olabilir.
Çilli begonya.
Çilli.
Çilli begonya.
Çilli bom bom bom.
Bu çok güzel oluyor. Ben bunu yere eriteyim. Ben yine kızacağım ama.
Sen alt kata mı koyacaksın?
Şunu da seviyorum ben.
Sen suladı galiba bunları.
Şunu
Bence var ya, el etme, burada dursun o boş ver.
öyle mi yapayım?
Aynen.
Burada sulayamam ki.
Bence de. Orada sulayma. Bak tavuklarımız yolduğu yere falan. Arkadaşlar güvercinlerle başımız belada. Hep şu kenarlara pislemişler bakayım.
Maalesef. Mahvetmişim.
Vallahi öyle böyle pislememişler, çok pislemişler. Onları bir gün var ya korkutmalı bir şey. Neyle korkutacağız?
Emre ablam korkutuyor mu ben?
Korku diyeme.
Anlamıyorum.
Yine de geliyorlar.
Anlamıyorum ben. Bu dolap da dağılmış ya.
He?
Burada oturuyorum ya, burası hep dağılmış.
Şimdi ne olacak? Bak arkadaşlar mutfağımızı da böyle, mutfağımızı böyle yaptık.
Ya da şey olabilir. Aşkım ya şu şey var ya, gözlemeyi falan şurada yapacağız.
He?
Şey ısıtacak böyle.
Aynen. Gözleme olsaydı hep yedik gözlemeyi bitirdik.
Ama bu aktarılmış.
Ne o? Hadi bakalım.
Tepsilere aktarılmış.
İyi bir şey olmamış ondan bu şeyde.
Baksana. Bunlar annem görürse kriz geçirir.
Ne var orada?
Stok yaptım bunu.
<laughs> Hadi. Arkadaşlar Özlem'in stoğuna doğru gidiyoruz. <laughs> Oo.
Kayınvalidem görürse.
Ne çok almışız ya buradan.
Evet, bunu indirimdeyken aldım.
Evet, şu Niyaz açılmış. Bak bu Niyazını kapat, kuruyabilir kendi kendine.
Ama açık değil o da.
İşte bir tık şey alt kata indiririz. Yani olsa alt kata yaşıyoruz.
Tabii canım. Aşkım şuraya yapamadı bak.
O koptu da.
Dur bakalım. Arkadaşlar şöyle şurası da koptuydun.
Evimi özlemişim ya.
Aynen. Şundan bir tane alacağız. Hep sanayiye gidince alacağız diyorum da unutuyorum ya vallahi.
Osman abiye çağırdık ama gelmedi. Aa, mısır varmış burada. Bak senin tarhanan da var.
Tarhana o bayağı çorbalık yapacağız.
Her şeyim var.
Tarhana var orada. Evet arkadaşlar, en beğenilen, en sevdiğimiz oda.
Aa bu. Aşkım ben şey alalım mı? Yani şey yapacağız ya.
He?
Bal dolması.
Bal dolması mı? Olur. Alabilirsek. Bak arkadaşlar. Bu odamızı da en son böyle dizayn ettik. Hemen şöyle. Buranın manzarası bizi bilmeyen, tanımayan arkadaşlarımız için şöyle çekiyorum. Koyunlarımızı ahırı, samanlık. Paşa köpeğimiz de orada yatıyor. Sıcacık yerinde. Burası da böyle. Hemen alt katta da sundurma var. Buraya nasip olsa bir tane televizyon bakacağız bakalım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda. Bu odamızın da dizaynı böyle. Ha bunu alt kata yapacağız dedi değil mi? Neyse buradan ışık yanmıyor. Bir de şöyle ön tarafı manzarasını göstereyim dostlar size. Köy evimizi. Su sesini duyuyor musunuz? Bak hemen şu karşıdan şuradan dere geçiyor dostlar. Onu şöyle merkez içine aldılar. Evimizin manzarası da böyle yaz günü şöyle güller falan açtığında var ya. Burayı görmeyiz lazım. Direkt karşı manzarada böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Civcivlerimizin kümesi hemen şurada. Bayağı da soğuk var. Hemen dalalım. Girelim içeriye. Kapıyı kapatabildik mi? Kapatamamışık. Heh. Sen ne demiştin?
Aşkım bunları tarihi geçen burada.
Ha, çikolata şey dedi bakalım.
Geçmez değil mi?
Hadi bakalım. Bakmak lazım.
Mayonez Ege şunu çok seviyormuş.
Sen ne dedin? Bir şey göstereceğiz gibi burada.
Ha.
He. Arkadaşlar şu çay seti aldık da şu çay şeyi. Bu da iyi çıkmadı ya. Altı eriyemedi onun.
Beğenmedim. Şimdi benim şey vardı ya.
Ne? Şu odayı göstermedim. Bir de burayı göstereyim size arkadaşlar. Bu odamızı da son hali böyle. <coughs> Buraya genelde misafirimiz geldikçe çıkıyoruz. Biliyorsunuz şöyle kaloriferlerimiz var. Bakayım burayı kaloriferli yaptık. Burası sobalı değil. Ha istersek soba da kurabiliyoruz. Şöyle şurada soba kurma yerimiz var. Ne olmuş ya bu çıkmış geri atmış kendini. Bunu da kapatalım oradan. Orada da hep küpür bir şeyler düşmüş.
Şu şeyini de kapatalım da. Pervane gibi yerine. İçinden bir şeyler düşmesin oraya. Buraya istesek arkadaşlar şömineli gibi sobalar var. Ondan da böyle bakın şöyle şuraya vurabiliyoruz. Şu koltukları o zaman ne yaparız? Bu, he? He? He, bu koltuklarımızı şöyle şu tarafa biraz daha alıp televizyona yanaştırıp oraya yer açabiliriz sevgili dostlar. Bakın televizyonumuz da böyle.
Eyvallah olsun. Baksana.
Arkadaşlar şu fillerimizi hikayesini anlatayım. Biz bunları Bartın Amasra'dan aldık yani. Biz zaten Bartın'da yaşıyoruz. Bartın'ıyız. Amasra'yı hepiniz duymuşsunuzdur birçoğunuz. Amasra'dan aldık. Oradaki abi dükkandaki böyle Amasra'nın bir sokağı vardır. Hep böyle alışveriş böyle şeyler vardır. Yani süsler falan vardı. Oradan aldık bunu. Abi dedi ki ya bunu dedi alıp da dedi kıble tarafına doğru çevirirsiniz dedi. Ya ev yaparsınız ya ev olursunuz dedi. Aynen de bakın bunların kafaları böyle kıbleye doğru çevirdik. Şöyle göstereyim. Bizim kıble tarafı böyle bu tarafta. Biz de aldık böyle koyduk arkadaşlar. Tabii koyarken inandınız mı de inanmadık. Ki bizim tek katlı köyde evimiz vardı. Evimizde bize yetiyordu. Biz dedik ki ne ev yaparız ne ev oluruz. Gerek yok. Gerek de duymuyoruz dedik. Çünkü ben TOKİ ev çekilişleri falan var. Onlara katılmadım arkadaşlar. Çünkü onlara da niye katılmadım? Onun da açıklamasını yapayım buradan. Çünkü bizim evimiz var çok şükür köyde iki katlı. Tek kat varken de katılmadım. Çünkü o arkadaşlar o TOKİ evleri niye yapıyorlar? İnsanları evi olmadığı için, ev ihtiyacı olan insanlar için ev ihtiyaçlarını karşılasın diye var dostlarım. O yüzden ben de katılmak istemedim. Katılmadık yani. Ama ne hikmetse bir şekilde evi üst katını yapma kararı aldık. İkinci katımızı çıktık. Ha, ihtiyaç var mı diye soracak olursanız gerçekten de varmış. Çünkü eşimiz, dostumuz, arkadaşımız geldiğinde tek katta olmuyor arkadaşlar. İki aile bazen. O yüzden herkesin kendi ayrı katı olması da iyi bir şey. Mesela herkesin kendi misafiri geldiğinde.
Kahve buldum ya, çok sevindim.
He?
Kahve.
He, onu şeyden aldıydık biz.
Baksana.
Nereden aldık onu biliyor musun?
Bu.
He?
Bunları belirtem ben ya.
Evet, burada bir yana.
Şimdi bunu biz nasıl içiyorduk?
Bak bu hiç açılmamıştır.
Tuzluyla mı? Açıldı ya. İçtik ya.
Açıldı mı? He, bunu Safranbolu'dan aldık.
Şunları da alacağım aşağıya. Baksana bir sürü şey varmış benim ya.
He. Aha.
Şuna bak.
Tarifleri geçmeden yiyelim içelim bunları.
Vallahi ya.
<laughs> Hepsi bitsin bitsinler.
Papatya çayı. Papatya.
Papatya falan abi kuralı koydum. <laughs> Dermişim. Şu musluk çok hoşuma gidiyor ya. Siyah ya. Buraya güzel bir hava kattı değil mi?
Ha şimdi karanfil de baksana kakao da var.
Onları eritiriz ya hepsini aşağıya.
Ben her şeyi almışım ya.
Arkadaşlar şu banyomuzu da gösterelim. Burayı merak eden arkadaşlarımız için. Şöyle bu arada kendimi de çekeyim şöyle. <laughs> Buranı da kalebudur şeyini böyle yaptık arkadaşlar. Böyle seçtik.
Aşkım.
Bilmiyorum, beğenen olur, beğenmeyen olmaz. Herkesin kendi zevki. Burayı da kapatalım böyle son olarak.
Bu acı biberi yer miyiz?
He?
Acı.
Yeriz ya, kuru fasulyede, çorbada falan iyi oluyor yani.
Direkt kuru fasulye geldi aklıma.
Aynen. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Size böyle bir <clears throat> ev vlog videosu çekmek istedim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.